Evet değerli dostlar, birçoğunuzun bildiği üzere son yıllarda yayınlanan Türk dizilerinde ahlaksızlık had safhada. Açık ve seçik konuşmak gerekirse ben bunun bilinçli bir şekilde küresel bir güç tarafından film yapımcılarına ve senaristlere ciddi bir bedel ödenerek Türk toplumunu bozmaya yönelik senaryolar yazın, filmler çekin. Biz de bu kadar destek vereceğiz. Filminizin bu ülkelere izlenmesini sağlayacağız gibi vaatler verdiklerini düşünüyorum. Ya bazen hasbelkader kanal değiştirirken görüyoruz. Yaşlı bir adam genç bir hanımla evlilik yapmış. Torunu onunla birlikte oluyor. Diğer bir yanda amcasının eşine göz koymuş, birlikte olmuş, filmler çevirmiş, senaryolar, filmler çekiliyor. Evet, normal hayatta binde bir olma ihtimali olabilir. İnsanın olduğu yerde her şey olur. Ancak sanki bu her gün oluyormuş gibi normalleştirilerek filmlere konu edilmesi başlı başına bir ahlaksızlık, bir adilik, bir alçaklıktır. Bunun temelinde Siyonistlerin arz-ı mev'uda ulaşmak için halkımızı bozmaya yönelik senaryolar ve filmler olduğuna kalben inanıyorum ve düşünüyorum. Düşünsenize, yıllar önceki Türk filmlerine bakın. Adile Naşit'in, Hulusi Kentmen'in, Kemal Sunal'ın ya da başka bir sanatçının. İşte fabrikada çalışıyor, ay sonu maaşını alıyor, yazıyor, çocuğun ayakkabısı 5 lira, kasap 3 lira, market 1 lira. Geliyor diyor ki işte 150 lira olmuş. Ya benim maaşım zaten 160 lira. Bu ay ben ayakkabımı almayayım, hadi tamam. Bu senaryoya bakın. Bir de örnek vermek gerekirse Yalı Çapkın'da bir film var. Dedesi büyük bir kuyumcu. Boğaz'da yalıları var. Envai markalarda araçları var. Kıyafete göre araç giyiniyor. Kendi birisiyle evliyken öbürüyle dairesinde buluşuyor. Saçma saçma konuşuyor. İsimleri kısaltıyor. Bunu izleyen genç, henüz kişiliğini tamamlamış genç, kendisini kaptırırsa demek ki böyle bir hayat var diyerek 17 bin lira maaşa razı olur mu? Ya da normalde evinde yemeğini yer mi? Ona benzemeye çalışıyor. İmkanlar da yetmeyince illegal yollara bulaşıyor.
Kumar mı dersiniz, tetikçi mi dersiniz? Son yıllarda bunlar neden arttı diyorsunuz? Bakıyorsunuz suça meyilli bir genç bir örgütün ağına düşmüş, eline bir silah veriyor, işte motosiklete bin, git falan dükkanı kurşunla gel. İşte sen kahraman olacaksın, kendi çevrende ilgi duyulacaksın. Kızlar seni sevecek, herkes sana aşık olacak. Senin gibi olmak isteyen çok kişi var, biz sana şans tanıdık. İşte abi seni gelecek gördü. Sen bu işi yaparsan sen daha büyürsün. İşte herkes sana saygı duyar tarzı. Bunlar hoş şeyler değil. Evet. Ülkemizde ve dünyamızda ekonomik bir kriz var. Bu tarih boyunca olmuştur. Bizim tarihimiz de bunlarca doludur. Kurtuluş Savaşı esnasında seferberlik diyorlar. Büyüklerimiz anlatıyordu. Ben bizzat kendim dinledim. Çok affedersiniz. Eşeklerin ve atların dışkılarında buğday, arpa topluyorduk ki onları öğütüp un yapalım, öyle ekmek yapıyorduk. İşte bazen günlerce yemek yemediğimiz günler oldu. Ekmeğimizi suya banarak yerdik, kuruydu gibi. Bunlar hepsi olur. Bunlar geçer gider. Önemli olan ahlakımızı, maneviyatımızı bozmamak. Merhum Erbakan Hoca ne derdi? Önce ahlak ve maneviyat. Bu gittiği zaman ne kadar varlıklı olursanız olun hiçbir işe yaramaz derdi. Ben de buna katılıyorum. Bir an önce RTÜK mü olur, Cumhurbaşkanı mı olur, İletişim Daire Başkanı mı olur, başka bir kanal mı olur, bütün televizyon yöneticileri toplayıp senaryolarınızı adam akıllı yapın. Ahlaksız senaryolar yapmayın. Aksi halde biz kanalınızı kapatmaya kadar gideceğiz desinler. Biz bunları izlemek istemiyoruz. Bunlarla karşılaşmak istemiyoruz. Ben bunlardan rahatsızım. Mutlaka araştırılsın. İşin altında Siyonist lobilerin olduğu görülecek ve ortaya çıkarılacak. Durup dururken bizim bu toprakta yaşayan hiçbir senarist, hiçbir film yapımcısı böyle senaryolar yazmaz, yazmamalı. Bakalım ne olacak? İyi seyirler diliyorum.